Yaşım onları da gördü. Onlar da geldi. Yani bu dönem biraz çok kalmaya başladı. Herhalde köklenecek diye korkuyorlar.
He.
He, köklendiği zaman tabii ki ben de eleştiririm. İstemediğim insanı methetmem tabii ki.
Diyorsun, öyle diyorsun ama başarılı mı yani iktidar?
Diyorum. Başarılı, başarılı. Bir şeyler yapıyor insanlar. Yani bu partimiz, bu dönemdeki hükümetimiz bir şeyler yapmaya çalışıyor yani.
Evet. Peki bu Ermenistan'la kapı açılırsa vatana ihanet kardeşim diyor gene MHP'liler.
Şimdi ora birincisi, ikincisi de bu Kürt açılımı falan filan işte onları ben hoş gözle karşılamıyorum. Bu öyle çakılı kalsaydı, bayatlasaydı, toprak altında çürüseydi yani.
Öyle diyorsun yani.
Bunlara denk gelmeseydi veyahut da işte olmasaydı iyiydi yani.
Yani onlar da mı halının altına süpürselerdi bu işleri?
Ya der ki yani biraz daha donsaydı, buzdolapta dursaydı biraz bir dönem.
<laughs> Bir dönem daha buzdolap lazımdı diyorsun, öyle mi?
Dursaydı yani en azından daha erkendi.
Evet.
İşte olmaması gerekiyordu. Olmasaydı böyle daha iyiydi.
Peki Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Valla şimdi nereye gideceksin sen?
Ben otogardan iki kelime etmeye senin yanına geldim özellikle.
Yok yok.
Ben şimdi nasip olursa otogara gideceğim. Oradan Kıbrıs'a uçuyorum nasip olursa.
Öyle mi? Hanım, çoluk, çocuk yok mu senin?
Var var, şu anda izliyorlardır. Yunus Emre oğluma selamlar hanıma.
Evet.
Herkese tanıyanlara tanımayan.
Nerede yaşıyor onlar?
Ordu'da onu.
Ordu'nun neresinde?
Korgan ilçesi.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güle güle.
Ben fındık getiremedim.
Evet.
Acil çıktım ama sana söz bir dahaki uğrayışta getireceğim.
Allah kolaylık versin. Ya sen iki senede bir kere uğruyorsun. Ta seneye gelirsin ancak.
Nasip. Hatta Ankara'da zaten şirketlerin bir kısmı falan gelip gidiyoruz.
Evet.
Uğramadan da geçemiyorum yanına.
Evet.
Çok sağ ol.
Allah razı olsun. Güle güle.
Allah senden razı olsun.
Şöyle bir elleri göster, şu elleri. Şu elleri öyle tut, öyle tut. Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten programında bugün de hayat var. İşte çalışan bir adamın elleri.
Evet.
Hayatta dertler var, keder var, ölüm var, hastalık var ama umut da var, mutluluk da var, alın teri de var, yeni şanslar, yeni fırsatlar da var.
Her şey var.
Sen elini, ya Allah rahmet eylesin.
Muhsin Bey buradaydı, şimdi yok mesela. Evet.
Sadece nefes almak bile önemli bir şans. Bu da var. Tut, tut elleri. Senin ellerle gideceğim içeri. Sakın bozma bak. Böyle tut.
Tamam.
İşte.
Çiçeğin vardı senin.
He, çiçeklerin yerine bugün elleri gösteriyorum.
Bu. Allah razı olsun.
İyi mi çiçekleri? Hoşuna gidiyor mu?
Çok güzel. Orada ben görüyorum onu, izliyorum.
He.
Burada bir çiçek var, her zaman göstereceğim.
Göster bu alın teriyle, bu el emeğiyle geçinenlerin elleriyle geçelim bugün stüdyomuza. Bugün de Erkan Tan'la Başkent'ten programında hayat var.
İnşallah.
Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten programındayız. Birlikteliğimiz devam ediyor. Şimdi stüdyomuza geçiyoruz. Böyle el emeği, göz nuru derler ya, nasırlaşmış ellerle geçtik bugün stüdyoya, geldik bugün yuvanıza. Şimdi o ellerle yaşamımızı nasıl değiştirebiliriz? Bunu ele alacağız. Stüdyomuzdaki misafirimiz Mustafa Kılınç, NLP uzmanı ve siyasi koç, aynı zamanda eğitimcisi, NLP eğitimcisi.
Evet. NLP uzmanlığı eğitim.
Hoş geldiniz Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İyi çalışmalar dileriz.
Hoş bulduk.
Bir de genç bir arkadaşımız var yanımızda, Burak Ustaoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Günaydın Burak Bey, hoş geldiniz.
Günaydın. Hoş bulduk.
Siz şimdi bu metotla değiştim diyorsunuz, öyle mi? Nasıl oldu, anlatır mısın bize?
Ya ilk olarak kendimde bir takım eksiklikler hissediyordum. Yani mesela özgüven, aşırı heyecan ve başaramama korkusu sınavlarda. Bunu ailemle paylaştım. İnternet aracılığıyla babam Mustafa Hoca'ya ulaştı ve çok da memnun kaldım. Hiçbir problem yok.
Ne kadar çalıştınız?
Yaklaşık bir 4-5 ay olması lazım.
5 ay çalıştınız.
<laughs> Evet, bireysel olarak söylüyorum.
Evet, nasıl oluyor çalışmalar?
Ya çalışmalar ilk gün zaten şaşırmıştım. Şimdi Mustafa Hoca'nın yanına gittim. Çalışma odasına gitmiştik. Ben tahmin ediyorum ki her yerde olduğu gibi ben bir takım problemlerimi anlatacağım. Mustafa Hoca da ona göre bana çözüm yolu bulmaya çalışacak. Ben hiçbir şey yapmadım. Oraya gittim, oturdum. Sadece rahat bir şekilde gözlerimi yumdum. Benim bile farkında olmadığım birçok problemi bir dakika içinde hepsini yazdı ve elime verdi.
Evet.
<laughs> Sonra ailemle paylaştım ve çalışmaya başladık. Çok da memnun kaldım. Hayatımda birçok problem düzeldi.
Evet. Şimdi Mustafa Bey'i dinleyelim.
Bu çalışmalar, bir oraya açıklık getirelim.
Evet.
4-5 ay sürekli değil. Belli periyotlarla.
Evet.
Bazen haftada bir kez görüşürsünüz. Bazen 15 günde bir görüşürsünüz. Bazen de 2 haftada bir görüşürsünüz. Yani öğrencinin içinde bulunduğu mevcut durumdan istediğiniz noktaya götürebilmek için ihtiyaç olduğu sürece çalışırsınız.
Evet.
Yani bu çalışmalar şu ana kadar ülkemize yapılan klasik çalışmalardan oldukça farklıdır bizim çalışmalar. NLP sisteminde